Sayın çok değerli Genel Başkanım Profesör Doktor Haydar Baş Bey ve kıymetli kadrosu ve siz sayın çok değerli hazırun, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni Mesaj Gazetesi'nin düzenlemiş olduğu bu güzel gecede ben sizlere Konya Sanayi Bölgesi, burası tarım bölgesi, hayvancılık bölgesi. Bu bölgede sanayide şu anda birinci organize sanayi, ikinci organize sanayi, üçüncü organize sanayi var. Ama ne yazık ki 10 yıldır AKP iktidarı döneminde bu sanayi küresel güçlerin, yabancı bankaların eline düşmüş durumda. Geçenlerde bir sanayici arkadaşla görüşüyorum. Sanayide yeni bir fabrika kurdu. Dedim hayırlı uğurlu olsun, nasıl çalıştıracaksın? Dedi ki ya faizler çok düşük. 200 bin lira para aldım. Çok da az bir miktar faiz ödüyorum. Şimdi dedim ki o arkadaşa çok güzel. Senin bu sanayinin elektriği şu anda kimin elinde biliyor musun? Bilmiyorum dedi. Yabancının elinde. Peki buraya ham madde temin ediyorsun. Kimden alıyorsun? Yabancıdan alacaksın. Peki ulaşım, haberleşme kimin elinde? AKP hükümeti onu yabancıya sattı. Dedim ki burada ürettiğin malı sen düşün ki Aksaray'dan Mersin'e götüreceksin. Nasıl götüreceksin? Otobanlar da satıldı. Kime satıldı? Yabancıya satıldı. Dedi ya hocam ben bunlardan haberim yoktu. Evet, buradan sanayiciye sesleniyorum. Konya sanayicisine, Aksaray sanayicisine, Kayseri sanayicisine, Kahramanmaraş sanayicisine, Antep sanayicisine sesleniyorum. Kafana akıl koy diyorum. Kafana akıl koy. Kafana akıl koy. Tarım, hayvancılık bölgesinde çok kısa da buna değineceğim. Şu anda Konya bölgesi tarım ve hayvancılığın, yani Konya Ovası dendiği zaman tarımda hayvancılık da akla gelir. Şu anda Konya köylüsü icralık durumda. Niye? Çünkü Konya 10 yıldır AKP hükümeti döneminde aldığı faizlerle, aldığı kredilerle icralık duruma düşmüş durumda. Ve 2011 yılında sıfır faizli olarak köylüye kredi verdiler. Sıfır faizi yok ama öyle kabul ettik. Köylü kardeşim burada beni iyi dinlesin. 800 bin liradan koyun aldı. 6500-7500 liradan süt ineği aldı. Şimdi süt ineği 2500, 3500 lira, koyun 300-400 lira. Üstelik de alan yok, saman yok. Peki ben diyorum ki ey köylü kardeşim, Haydar Baş hocamız 2002 yılında sana bunları tek tek anlattı. 2007 yılında sana taahhütname verdi. Ama sen dönüp bakmadın. Haydar hocamız bugün yine Konya'da ve yine senin yanına geldi. Senin elinden tutmak için, milletin elinden tutmak için, devletin elinden tutmak için geldi. Ey köylü kardeşim, kafana akıl koy, kafana akıl koy, kafana akıl koy. Bu yol çıkmaz sokak. Bu söz benim sözüm değil. Bu söz Profesör Doktor Haydar Başbey'in sözü. Hiç kimse alınmasın. Bir zaman ben hocama dedim ki, hocam ben senin sözlerini zaman zaman alıyorum, kendi sözüm gibi kullanıyorum. Bunda bir mahsur var mı dedim. Dedi ki evladım, alimin sözü mirastır, alıp kullanabilirsin dedi. O yüzden diyorum ki, o nereden nereye, nereden nereye diyenlere söylüyorum ki, şu anda Konya Ovası'nda ot bitti, saman bitti. Biz Bulgaristan'dan, Gürcistan'dan, Ukrayna'dan saman balyası getiriyoruz. Nereden nereye diyorum. Eskiden bu milletin Petkim'i vardı, Tüpraş'ı vardı, Telekom'u vardı. Şimdi bu milletin Malatya Kürecik'te füze kalkanı var. Nereden nereye? Bu zamanımız kısa kaldığı için bu nereden nereye geldiğini çok uzatabiliriz. Ama diyorum ki çok şanslısınız ey Türk milleti. Çünkü Profesör Doktor Haydar Baş hocamız var. Hepinize saygı, sevgi, muhabbetlerimi sunuyorum.